Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel kovalar için. Ay yükselen güneş burcu kova olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin. Aceleci olmayın, ben buradayım. Size güzel almış olduğum uğurlu eli sizlere gönderiyorum. Tek ricam destekleriniz. Lütfen abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin güçleriyle, enerjileriyle buradayız. Evet, şimdi güzel kovalar, şöyle niyetlerimizi edelim. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım. Neler bekliyor kovaları. Kendinizi kapatmışsınız. Aslında bu baktığım ikinci, ilkinde bazı aksaklıklar oldu, kapattım. Yine aynı bu kapalılık, kendinizi kapatmışsınız. İlkinde de öyle kapatmışsınız. Nazarlarınız var güzel kardeşlerim. Kendinize çok çok dikkat edin. Alacağınız bazı olaylarda aydınlıklı bir şeylerde. Bakın şurada sanki bir 7-7 uğurlu bir dönem, sanki bir şeyler size geliyor. 7-7-1, yani bir olay olacak, bir şey olacak. Burada da görüyor musunuz bir insan silüeti ve bir top eline böyle hani böyle bir küre almış. Bakın kalp gibi de gözüküyor olabilir. Bir erkek, böyle genç bir erkek. Eğer bekar kovalar bayansanız bu size gerçekten size aşkı sunacak bir erkek var. Erkek hani seniz de aynı şekilde size karşı taraftan güzel bir, bakın görüyor musunuz, öpüşen kişiler var. Güzel böyle hayatınızda aşk dolu günler var. Evliyseniz de eşinizle aynı şekilde keza. Fakat sadece bazı laflar, sözler birazcık kafanıza takılıyor. O bazı gelişmeler belki kişiyle ilgili karşı tarafa güvenme olayı oluyor, kafanızdaki takılı olan şeyler. Her ne olursa olsun fakat hayatınızda aşk var. Ben kovalarda aşk gördüm, mutluluk gördüm. Şurada da böyle iki şekilde hani böyle susamuru gibi olur böyle bir hani nasıl diyeyim, bir hani bir olayın hani karşısında iki tane bir kısmeti bekliyorsunuz. Evliyseniz eşinizle birlikte, bekarsanız da ailenizle birlikte bir kısmetin size doğru, iki tane büyük bir kısmetin size doğru geldiğini görüyorum. Şurada hani bir hani dediğim gibi aşk olan bir şey var. Burada da hani hayatına bir şekilde yoluna hani yön vermek isteyen bir insan var. Kararsızlık gördüm. İlk baktığımda böyle evle ilgili konularda da kafa karışıklığı gördüm. Şimdi de aynı keza Bir hani nasıl diyeyim dönüşüm içindesiniz. Yönünüzü belirlemek istiyorsunuz. Kafanızı çok dolu görüyorum. Çok karışık görüyorum. Bunun için birazcık hani evrene de bazı şeyleri bırakın. Her şeyi de siz zorlamayın güzel kardeşlerim. Güzel olan şeyler size gelecek. Bakın kısmetin zaten üstündesiniz. Kısmetin iki tane büyük bir kısmet size doğru gelecek. Dediğim gibi bunun az bir zamanı kalmış. Şurada da böyle nasıl diyeyim böyle gücünü göstermek isteyen birileri var. Size karşı böyle bazen ya da sizi bakın bir büyük bir boğa var. Güçleneceksiniz. Evet, gelecek maddi manevi destekler sonrasında size gücünüze güç gelecek. Borçlarınızı kapattığınızı görüyorum. O borçları olanların da çok yakın zamanda bu borçlardan sıyrılacağını, artık bir feraha gireceğinizi ve boğa gücünde olacağınızı görüyorum. Çünkü destekler var, sizi sevenler var. Evliyseniz eşinizden, ailenizden ya da başka bir şekilde ya da kendi gücünüzle bir şekilde bu borçları kapatıp daha da böyle güçleneceksiniz. Çünkü size hani çok destek veren birisi var. Bu anneniz olabilir, eşiniz olabilir. Kalbi görüyor musunuz? Burada da aynı şekilde. Şurada zaten elinde tutan var. Bir de burada da aynı bir şekilde bir kalp olayı var. İki kişinin bakın. Bir ben kovalarda böyle hem de öyle bir şekilde ikisi bir tek vücut olmuş. Evlilerde güzel bir aşk var. Bekarlarda da aynı şekilde keza. Evlileri sakın hani böyle erkekler için diyorum dışarıya doğru bir aşk olayınız olmasın. Yuvanıza doğru olsun. Aydınlanmalar oluyor. Bakın kendinizi her ne kadar da kapatsanız aydınlanma evren size bir şekilde o kapıyı açacak. Duygu geçişleriniz çok oluyor. Onları da çok da önemsemeyin. Çünkü ferah olacak. Ferah bir şeyler gelecek. Uğurlu dönemlere girmişsiniz. 7 7 1 görüyorsunuz. Belki bu da 7'dir. Şurada bir gizemlilik var. Şu iki çift 7'yi gördüm. Bu da böyle bir şekilde bir şeyleri temsil ediyor olabilir güzellikler. Ben kovalarda dediğim gibi aşk, kafa karışıklığı ve yön belirleme. İlk açtığımdakinde bir evle ilgili onda da böyle düşünüyorsunuz ama her şekilde size güzel alanlar gelecek. Güzel yani güzel yollar açılacak yani engeller kalkmış artık evrende her şeyde sizden yana. Yani sık şimdiye kadar böyle çok maddi ve manevi olarak da çok sınandınız. Ailesel olarak da çok sınandınız. Aile hayatınız olsun, maddi geçinti olsun, geçinim olsun. Hepsinden sınandınız ama bunlar geçecek güzel kardeşlerim. Ferah güzel günlerde gelecek. İçiniz ferah olsun, güzel olsun. Çünkü borç kapılarınız da kapanıyor. Bir yerlerden kredi gibi ya da başka bir imkanlar gibi kapılar da açılacak. Dediğim gibi evle ilgili konularınız var. Ya evinizi yenileyeceksiniz, güzelleştireceksiniz ya da başka bir yöne doğru gidiş yapacaksınız. Bakın para Girişleri, artık paralar size doğru akmaya çalışacak. Bir de sorgulama var. Aile, hani evliyseniz aile hayatınızda birbirinizde böyle sorgulama, belki bir çeki düzen vermek isteyeceksiniz ya da bir tutum ki kovalar çok rahat para harcarlar. Hiç düşünmeden, arkalarına bile bakmadan harcarlar ama bazı şeylerde birazcık daha şöyle nasıl diyeyim, birbirlerinize hani böyle harcadığınız paranın hesapları gibi birbirlerinize sorgulama gibi olsa da artık dediğim gibi ferahlama olduğu için bu çok da üstünde durmayacaksınız güzellikler. Bir yere gideceksiniz sevdiklerinizle birlikte. Bu da yakın bir zamanda, kişiden kişiye göre değişir. Bir hafta, 15 gün, bir ay sonra olabilir. Güzel böyle bir toplu böyle sevdiklerinizle birlikte bir yerlere gideceksiniz, geleceksiniz. Bazı konularda yine hani dediğim gibi kapalılığınız, sırrınız, dışarıya bir şeyler çok da belli etmek istemiyorsunuz. Bazı şeyleri gizli yaşamak istiyorsunuz. Benim ne demek istediğimi de anladınız siz. Evlilere diyorum, evli kovalar aman aman lütfen, lütfen yanlış şeylere yol açmayın. Çünkü burada bayağı gizemler var, kapalılık var. İlk açtığımda da böyle kapalı, kendinizi kapatmışsınız. Gizemlilik var. Ben kovalarda gizemlilik gördüm. Ama ferah maddi manevi de ferahlanmalar gördüm. Sadece bazı şeylerde kendinizi dış dünyaya birazcık kapatmışsınız. Kendi şeylerinizi içinizde yaşıyorsunuz. Gizli gizli yaşıyorsunuz. Bunda da hani görüyorum öyle şekilde. Şurada da bir de birisi var. Sözleri size çok batıyor. Gelip gidip o kişinin sözleri size, yani iyi bir şey de söylese bilmiyorum artık ona gıcık mı oldunuz ne olduysanız onun sözleri size çok batıyor. Buna da hani bu kişiye karşı da hani kötü niyetli değil gibi geliyor bana. Ama size karşı birazcık hani kötü bir insan gözükmüyor. Ama size karşı çok böyle her söylediği iyi bir şey de söylese size batıyor. Şurada da hani nasıl diyeyim, kötülük düşünen de kişiler var etrafınızda. Hani bu kişinin söylediği sözler hakkı, o farklı, bir de gerçekten kötü niyetli kişiler de var, kişi var, kişiler de var. Siz asıl onlara karşı kendinizi hani korumaya alın. Böyle en ufak açığınızı kollayan kişiler var. Bunlara karşı çok dikkatli olun güzellikler. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.